Hayır hayır var.
Tamam.
Hayır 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 var.
Welcome to P U B G Mobile.
Team match, let's go.
Reloading! Blue team has scored for the first time! The red team is in the lead. The red team is heading to a perfect win!
Be careful, you're losing the game. Victory!
Al abi senin de.
Gel lan. Gel lan benimle gel gel. Gel gel. M yirmi dört gel lan. Gel gel bak. Zaten kurmuşuz hazır gel lan.
Sağ ol abi.
Ben sesimi kapatıyorum.
Mehmet abi. Abi ben sana olayı şöyle anlatayım. Abi dün gece oldu bu olay. Dün gece ben saat birde, dün gece saat birde e, girdikten sonra bir gigabaytım vardı abi ben. bir gigabaytım vardı, girdim.
Tamam o, o, okul okul günü niye gidiyorsun gece? Onu diyor.
Oyuna gireceksiniz zannettim. Ben de girdim. Ondan sonra Anıl bana Anıl bana- abi Anıl da bana küfür etmeye başladı. Yok bot falan dedi. Yok oynayamıyorsun. Doğru abi doğru.
Alo.
Doğru doğru.
Başladım. Doğru abi. Doğru. Doğru abi. Ve bot falan deyince yani o da o da kendi ağzını bozdu abi. Ben de küfür etmeye başladım daha doğrusu.
Sen beni sinirlendirdin bir dakika. Sen bana bot dedin. Başla başlattın. Benim sinirimi oynadın. Bayağı sinir et.
Ömerciğim bu arada ben sana yazdım. Ben sana yazdım Ömerciğim. Özür diledim ama
Nereden özür diledin? Küfürleri yazdın, yağdırdın. Gördün mü safhanda?
oha fazla da abartmayınca o kadar küfür yaptırmadı.
Tamam yapmadın mı? Bir tamam etmedin mi? Ettin. Tamam illa ki
Evet.
bot dedin, bot dediğin ne biliyor musun? E ben kötü mü oynuyorum?
Ömer.
Bir dakika. Bir dakika ben kötü mü oynuyorum? Sen bana bot diyorsun. Abi engelledim. Engellediğim için gözükmüyor abi. Şeyler sil- silindi ya.
Evet.
Yok abi ben sildim. Sayılar silindi benim.
Neyi ya? Neyi?
Yazışmaları ekran kaydı al, ekran fotoğrafı al Mehmet abi at WhatsApp'ta.
Vallahi ben de sildim ya. Vallahi ben de sildim, kusura bakma.
Evet.
Bir dakika Mehmet abi.
Tamam.
Abi bir şey diyeceğim.
Tamam biriniz
Abi ben kötü mü oynuyorum? Bana geliyor. Yok bak bir ve bir girdik. Bu falan laflar dedi.
Bak Ömerciğim sen de kuzenine güven. Sen de kuzenine güvenme. Dün gel. Bak bak. Dün beni yendin daha ne diyorsun?
Sen bana çünkü dün gece ben uyuyamadım.
He?
Abi ben dün gece uyuyamadım biliyor musun? O bana lafları ettikten sonra. Uyuyamadım ben dün gece. Dün gece uyuyamadım ya.
Ömer sen okulda değil misin? Okula gitmiyor mu?
Okuldayım şu an, okuldayım. Sen
Hı.
video mu çekeceksin abi?
Aha. Yani yayınlasa sen bit siz bittiniz yani.
Ömerciğim. Ömerciğim özür dilerim, var mı?
Tamam ben de özür dilerim. Ama bir daha bana bot demezsen sevinirim.
Özür dilerim. Özür dilerim kardeşim.
Tamam ben de özür dilerim.
Hadi ben. Tamam o zaman beni ekle. WhatsApp'tan da ekleyeyim seni, tamam. Bak.
Tamam. Ekleyeceğim, bir daha da bana bot deme.
Tamam tamam Ömerciğim kusura bakma.
Abi Allah aşkına ya.
Sen diyorsan ben de derim o zaman. Sen diyorsan ben de derim. Bir.
<laughs>
Bir.
Ya Rabbi.
Sarı Ömer. Sarı Ömer.
Sana Ömerciğim. Bir versene.
O kelime size yasak. O kelime size yasak. Mehmet abi kullanabilir.
<laughs>
Mehmet abi idali ver o zaman. Mehmet abi idali ver. Bak ne yapacağım şimdi.
Ee, Mehmet abi sana küçük bir hediye yapacağım. Abi sana küçük bir hediye. Sana küçük bir hediye abi.
Ha.
Kapatıyor musun abi videoyu? Ya hayır kapatma abi ya. Kapatma kapatma. Devam edelim. Hayır hayır abi Erencil aç. Bir hadi hadi bire bire.
Harbi.
Tamam abi.
Harbi. Buradayken.
Tamam abi.
Görüşürüz.
Abi Mehmet abi.
<laughs>
Mehmet abi. He.
E ben de yapmayacağım abi.
Ee, arkadaşlar bu videoya.
Anıl, Anıl yaptı.
Bak ben yapayım mı? Ben yapayım mı? Ee, arkadaşlar bu videoyu like atmayı, ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Mehmet abinin kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
O.
Bay bay. Bay bay.